Paredes şu an Galatasaray'ın orta saha adaylarından ki en ciddilerinden bir tanesi. Yine Paris Saint-Germain'de oynayan, sözleşmesinin son senesinde Arjantin milli takımında da Dünya Kupası'nda oynadı. Yani Paredes için Galatasaray'ın görüşmeleri, girişimleri var. Menajerleri de, çalıştıkları menajerlik firması da aynı Paredes'le Di Maria'nın. O esnada böyle bir temas, bir durumunu sorma konusu söz konusu olabilir. Ama henüz öyle Di Maria'nın Galatasaray'ın gündemine geldiği, Galatasaray'ın çok istediği bir konumda olduğunu söylersem yanlış olur.
Dembele ismi geçiyor.
Dembele mesela işte Zakharyan'da dediğimiz gibi Dembele de yine çok uzun zamandır ismi geçen ve doğru olarak ismi geçen bir oyuncu. Yani böyle bir transfer hikayesi, transfer duyumu falan değil. Galatasaray'ın ilgilendiği, görüştüğü isimlerden bir tanesi. Ocak ayından itibaren durumu takip ediliyordu. Sezon sonu zaten sözleşmesi bitti artık Dembele'nin. Öncesinde Galatasaray şartlarını sundu zaten Dembele için. Daha önce de bunu defalarca söyledik. Hatta işte Mayıs ayına kadar oyuncunun da teklifleri değerlendireceği, teklifleri bekleyeceği konusu söz konusuydu. Artık o aşamaya gelindi. Yani Dembele göreceği teklifleri gördü. Durumu zaten ortada olan bir oyuncu olduğu için. Onun şimdi karar vereceği aşamaya doğru geliyoruz ve o dönem mesela şunu söylüyorduk hep. Belki 15 tane, belki 20 tane takım Dembele için ciddi şekilde ilgi gösterdi. Teklifte bulundu. Onların arasından bir seçim yapacak diye ve artık o sayı biraz azaldı. Dembele de o elemeyi yaptı. Şu anda çok fazla bir ihtimal kalmadı onun için. Kalmadı derken kendi tercihleriyle alakalı bir durum. Böyle 3-4 işte Everton ismi çok güçlü bir şekilde geçiyor. Galatasaray'ın ismi yani o finale kalanlardan bir tanesi oldu elemenin sonunda. Tabii bir de yine Suudi Arabistan konusu var. Suudi Arabistan'dan da takip edilen bir oyuncu. Yani Galatasaray'ın mesela az önce söylediğim Icardi gelse de gelmese de kadrosuna katmak istediği oyunculardan bir tanesi Dembele. Görüşmeler devam ediyor o konuda. Ama özellikle işte imza parası, bonservisi olmadığı için oyuncunun biraz maddi anlamda taleplerinin yüksek olması işi zorlaştırıyor. Galatasaray yönetimi alternatiflerle de görüşüyor. Dembele'yle de görüşmeye devam ediyor.
Peki bir de seninle yayında konuşmuştuk Günay Güvenç kaleye konuşuluyor diye. Herhangi gibi başka bir isim var mı yoksa Günay'la devam ediyor mu süreç?
Yani Günay'la geçen hafta kulübüyle daha doğrusu görüşme yapıldı. Zaten bunu da haberleştirdik. A Spor'da da haberleştirdik. Yine detayını anlatabilirim. Günay Galatasaray'ın ikinci kaleci olarak istediği isimlerin başında geliyor.
Gaziantep Futbol Kulübü ile bir görüşme yapıldı. Hatta dün soramadım açıkçası. Erdem Bey Antep'teydi. Muhtemelen tahmin ediyorum ki bu konuyla ilgili yeni bir görüşme yapılmıştır. Çünkü zaten bu haftayı işaret etmişlerdi. Galatasaray Gaziantep Kulübü ile yaptığı ilk görüşmede şunu konuşuyorlar. Biliyorsun yaşadıkları özel durumdan dolayı maddi açıdan biraz sıkıntılı durumda Gaziantep. Bir bonservis değil de direkt olarak bir oyuncu takası öneriliyor. Oyuncunun ismi belli değil. Biraz belki Gaziantep'in ihtiyaçlarına göre belirlenebilir o durum. Bir takas, herhangi bir bonservis ücreti yok. Günay'la yapılan görüşmede de sözleşme süresi 3+1 yıl olarak konuşuldu. Günay cephesiyle para henüz konuşulmadı. Yani Galatasaray'dan alacağı maaşla ilgili durum konuşulmadı. Onun dışında da Günay'ın Gaziantep Futbol Kulübü'nden 5 milyon TL'lik bir alacağı var. Şu anda mevcut sözleşmesinden doğan bir alacağı var. Transfer gerçekleşirse bu 5 milyondan da feragat edecek Günay. Galatasaray biraz da bir anlamda da aslında Gaziantep'e burada biraz favor da yapıyor yani maddi anlamda. Hem de önümüzdeki sezonda transfer yapmaları çok kolay olmadığı için Günay'ın karşılığında bir oyuncu vererek direkt takasla işi çözmek istiyorlar. Ya ben kısa süre içinde olumlu ya da olumsuz şekilde bu işin neticeleneceğini düşünüyorum. Ama yani yerli kaleci adayları arasında ilk sırada Günay var Galatasaray'ın.
Bir de yorumlarda okuduğum bir isim daha var. Zapata ismi. Onunla alakalı senin bildiğin veya kulübün herhangi bir bilgisi var mı?
Valla benim bildiğim kadarıyla menajerler tarafından kulübe getirilen isimlerden bir tanesi Zapata. Ama somut bir aşamada ya da böyle yani transferin ilerlediği bir durum var mı dersen bildiğim kadarıyla yok. Ama gündemde olan, çünkü menajerler tarafından getirilmiş isimlerden bir tanesi, durumu takip ediliyor. Onun dışında anlaştı, bitti falan gibi bir şey diyemem tabii.
Hemen bakıyorum. Aubameyang çok fazla yazan bir izleyicimiz var.
Valla Aubameyang da biraz menajerlerinin oyuncu bulmaya çalıştığı takım, oyuncular takım bulmaya çalıştığı, ters söyledim. <clears throat> Takım bulmaya çalıştığı oyunculardan bir tanesi. Orada da yine Suudi Arabistan kanadı da var. Suudi Arabistan alternatifi de var. Biraz işin maddi boyutunu düşünerek öyle bir hamle de gelebilir. Ama yani Galatasaray'ın böyle çok önceliği olan isimlerden bir tanesi değil açıkçası Aubameyang. Onu söyleyebilirim.
Yine çok fazla konuştuğumuz isimlerden bir tanesi Firmino ismini yazmışlar.
Firmino Galatasaray'ın gündeminde yok. Onu net olarak söyleyebilirim.
Peki. Blas ismi de gördüğüm kadarıyla çok var.
Şöyle ekranı da getirelim.
Hah, gördüm. Nant'taki oyuncu. Bir saniye, pardon. Bir mesaj geldi de bir ona bakayım dedim. Bir transferle ilgili sürekli bir <laughs> bilgi akışı oluyor. Olumlu ya da olumsuz anlamda. Blas da yani gündemde çok fazla yer teşkil eden oyunculardan bir tanesi. Yani şunu söyleyeyim. Galatasaray'ın ilgisi ne düzeyde açıkçası çok bilmiyorum dürüst olmak gerekirse ama oyuncuyla ilgili maddi talepler bir hayli yüksek. Kulübünün beklentileri bir hayli yüksek bonservis konusunda. O yüzden çok kolay olmayabilir ama tabii şimdi genel çerçeveye girersek mesela Mertens ve Oliveira ile yollar belki ayrılabilir yeni sezonda. Öyle bir düşünce var. Yani Mertens yollar ayrılmasa bile yedek kulübesinde olacak gibi. İlk 11 oyuncusu olmayacak artık yaşından dolayı. 10 numara transferini Galatasaray kesin olarak gerçekleştirecek. Blas da o geniş listedeki isimlerden bir tanesi olabilir tabii ki.
Nuno Tavares. Yine bu da konuşulan isimlerden bir tanesiydi.
Vallahi o kadar çok isim var ki Ceren.
Evet, yetişemiyorum.
Bazen karışıyor artık. Yani bazılarını gerçekten karıştırıyorum. Yani mesela bekte özellikle işte Sacha Boey ayrılacak gibi gözüküyor. Transfer olacak gibi gözüküyor. Sağ bek için bir takım alternatifler var. Hatta sadece Sacha Boey değil, Leo Dubois'ın da ayrılması söz konusu olabilir bu konuda. Yani o da oynamadığı için, ilk 11 olmadığı için çok mutlu değil. Onun da ayrılması söz konusu olabilir. Sağ beke de Galatasaray transfer yapacak gibi gözüküyor. Sol bek için de dediğim gibi zaten bu transfer döneminin ilk hamlesi çok yüksek olasılıkla böyle büyük başka bir fırsat çıkmazsa sol bekte olacak gibi. Orada da işte Angelino ismi yine sıcak olan isimlerden bir tanesi ki ben mesela Torreira için de bunu söylüyordum. Geçmişte izleyip çok beğendiğim, keşke Türkiye'de oynasa dediğim oyunculardan bir tanesi. Mevcut son halini çok bilmemekle birlikte Angelino mesela bana çok sıcak geliyor o açıdan.
Matias Ross'un durumunu soran bir izleyicimiz var. Kiralanacak mı diye soruyor.
Büyük ihtimalle Matias Ross kiralanacak. Yani o biraz aslında Nelsson sonrası için yapılmış bir hamleydi. Aslında planlandığı gibi de gidiyordu. Süre anlamında yavaş yavaş süresi arttırılıyordu ama ciddi bir sakatlık yaşadı ve sonra devamını getiremedi. En son ben şampiyonluk kutlamalarında gördüm Matias Ross'u. Onun öncesinde bir süre hiç görmemiştik. Muhtemelen hem daha önce de defalarca söyledik, Yusuf Demir ve Matias Ross Avrupa'da düzenli oynayabilecekleri, düzenli süre alabilecekleri takımlara kiralanacaklar gibi gözüküyor.
Yine bir taraftarımız demiş ki başkanımız 2 transfer bitmek üzere demişti. İsimler belli mi? Ne zaman bitecek? Dursun Özbek'in açıklamasından bahsediyor.
A Spor'da bizim yayında söylemişti başkan iki transfer bitmek üzere diye ama yani şimdi Onlar biraz şöyle de olabilir. Mesela bu transferlerden biri Kaan Ayhan olabilir. Kaan kağıt üstünde opsiyonlu ama aslında yapılan anlaşmada biraz zorunlu satın alma gibi bir şekilde gelmişti. Henüz resmileşmemekle birlikte yani ilk resmileşecek transferi belki Galatasaray'ın Kaan olabilir. Bir de Rashica için de Galatasaray önemli mesafe kat etti yeniden kadroya katmak için. Orada da mesela çok ciddi rakamlar konuşuluyordu ilk başta. Norwich Premier Lig'e çıkma durumu söz konusuyken ama oralarda biraz daha makul seviyelere inmiş gibi gözüküyor. Yani Galatasaray'ın istediği rakamlara yaklaştı beklenen bonservis. Rashica konusu da kısa süre içerisinde neticelenebilir. İnşallah da neticelenir.
Yine bu yerliyle alakalı Mert Müldür ismini de sormuş Abdullah Kerim.
Valla Mert Müldür de işte az önce Kaan Ayhan'dan nasıl bahsettiysek Mert'ten de aşağı yukarı her transfer döneminde aşağı yukarı da her kulüp için, her büyük kulüp için bahsediyoruz ama bu sefer sanki biraz daha işler farklı. Çünkü daha önceki dönemlerde Mert'i alabilmek, Mert'le ilgili hamle yapabilmek çok kolay değildi. Şimdi bu seneyi çok fazla oynamadan geçirdi. Kontratının da yanılmıyorsam son senesine giriyor Mert. Biraz daha gerçekçi ve bitirilebilir bir transfer hedefi haline gelmeye başladı. Ama dediğim gibi sadece Galatasaray'ın değil muhtemelen Fenerbahçe'nin de ilgisi olacaktır. Beşiktaş Onur Bulut'u aldığı için belki sağ beke ihtiyacı çok olmayabilir ama Galatasaray'ın iki sağ bekinin de ayrılma durumu söz konusu olduğu için Galatasaray için çok ciddi bir alternatif olabilir yerli olmasıyla da birlikte.
Pulisic yazmışlar. Konuşmadık galiba değil mi Pulisic'i?
Pulisic'i konuşmadık ama ben kış döneminde Pulisic'i sorduğumda gerçeklik payı olmadığını söylediler. Galatasaray'ın gündeminde olmadığını o dönem için söylemişlerdi.